Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. 15. Mektup, 6. Sual. 6. Sualinizin meali. Yani bu Hulusi abinin sorduğu sorulardır bunlar, biliyorsunuz. Şimdiye kadar sorduğumuz soruların tamamına yakını Hulusi abinin sorduğu sorulardır. Hulusi abi biraz daha geniş soruyor. Üstad Hazretleri onu böyle özetliyor. Çünkü yoksa çok yer tutar. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu şeyin halikun illa vecheh. Bu Kasas suresi 88. ayettir. Çünkü her şey helak olup gidicidir. Ona bakan yüzü müstesna. Yani Allah'a bakan yüzü müstesna. Bu şekilde. Yani her şey helak olacak. Ona bakan yüzü müstesna. Ne demek istiyor burada? Bunun soru bununla ilgili. Bu ayetin ahirete, cennete, cehenneme ve ehillerine şumulu var mı? Yok mu? Yani her şey helak olacaktır ayetinin, her şey helak olacaktır ayetinin aynı zamanda ahirette helak olacak mı diye soruyor. Cennette helak olacak mı? Yani helak olmak ne demek? Yok olmak. Cehennem de yok olacak mı? Ve onların ehilleri ve orada bulunanlar da yok olacaklar mı? Bunlar da kapsıyor mu? Cenneti, cehennemi, ehillerini ve ahireti kapsayıp kapsamadığını soruyor. Yani onların da yok olup olmayacağını soruyor. Soru bu. Bu ayet, yani ayet üzerinden soruyor. El cevap, şu mesele pek çok ehli tahkik ve ehli keşif ve ehli velayetin medar bahsi olmuş. Demek ki bu ayet ehli tahkik, yani ehli ilim, araştırmacılar, hakikati araştıranlar, ehli hakikat ve ehli keşif. Ehli keşif dediği nedir? Kalp gözü açık olan, görebilen, yani onlar ehli keşiftir, görebilenler ve ehli velayet ve Allah'ın veli dostları. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın gösterdiği oranda dünya dışındaki alemi gaybden ve alemi misalden haberdar olabilen, Cenab-ı Hakk'ın izin verdiği oranda, gösterdiği oranda. Bunlar diyor bu ayet üzerinde çok konuşmuş, tartışmışlar. Çok medara bahs olmuş. Şu meselede söz onlarındır. Yani çok konuşmuşlar, tartışmışlar bunu. Hem de şu ayetin çok genişliği ve çok meratibi var. Ehli tahkikin bir kısmı ekseri demişler ki, bir kısmı ekseri, büyük bir çoğunluğu demişler ki alemi bekaya şumulu yok. Bunlar demişler ki yani alemi bekayı ahirete, cennete, cehenneme ve orada bulunanları kapsamaz demişler. Ama o zaman diyorlar ki kullu şeyin, her şey diyorlar. Ayette diyor ki her şey. Bunlar da demişler ki o yüzden tartışma konusu olmuş, medar bahs olmuş. Demişler ki alemi bekaya şumulu yok, beka alemini kapsamaz demişler. Ehli hakikatin büyük bir kısmı.
Diğer kısmı ise ani olarak onlar da az bir zamanda bir nevi helakete mazhar olurlar. Diğer bir kısmında demişler ki bu ehli hakikattan bahsediyoruz. Ehli hakikatin diğer bir kısmı, az bir kısmı ama onlar da ne demişler ki ani olarak onlar da az bir zamanda bir nevi helakete mazhar olurlar. Onlar demişler ki beka alemini de kapsar, ahirette, cenneti, cehennemi ve onların içindekilerini de kapsar. Az bir zamandır bu. Onlar da az bir süre içerisinde helakete, bir çeşit helakete mazhar olurlar demişler. O kadar az bir zamanda oluyor ki fenaya gidip gelmiş hissetmeyecekler. Bunlar da diyorlar ki o kadar hızlı fenaya mazhar olup geri gelmeler o kadar hızlı oluyor ki hissetmeyecekler bile. Yani yok olduklarını hissetmeyecekler bile. Ama bazı müfrit fikirli ehli keşfin hükmettikleri fenayı mutlak ise hakikat değildir. Müfrit bunlar yani ifrat edenler, konuda ileri gidenler, normalin ilerisine gidenler, ehli keşif, bu kalp gözü açık olanlar. Bunlar demişler ki fenayı mutlağa gidecekler. Demişler fenayı mutlak. Ama bu hakikat değildir. Fenayı mutlağa gitme yoktur diyor Üstad. Şimdi Üstad Hazretleri ehli tahkikin, ehli keşfin ve ehli velayetin düşüncelerini yorumluyor. Sonra neticeyi söyleyecek. Çünkü zaten niye bu hakikat değildir? Yani neden kökten yok olma, fenay mutlak yani kökten yok olmak iddia etmişler ehli keşif? Hepsi değil ama bir kısmı. Niye bu hakikat değil? Yani niye bu doğru değil? Çünkü zat-ı akdesi ilahi, Cenab-ı Hak, onun zatı akdestir, mukaddestir, münezzehtir, hiçbir eksikliği yoktur. Madem sermedi ve daimidir. Onu süreklidir ve daima var olacaktır. Sürekli ve daimidir. Her zaman vardır ve bu varlık devamlı olacaktır. Zatı böyledir. Elbette, elbette sıfatı ve esması dahi sermedi ve daimidirler. Yani elbette Cenab-ı Hakk'ın kendisi sermedi ve daimi olduğu için Cenab-ı Hakk'ın sıfatları ve isimleri de sermedi ve daimidirler. Şimdi sermedi süreklilik, sürekli var. Daimi ise sürekli olacak. Yani bu süreklilik devamlı olacak. Sermedi ve daimi bu demektir. Madem sıfatı ve esması daimi ve sermedidirler, madem Cenab-ı Hakk'ın esması sermedi ve daimidirler, elbette onların ayneleri, ve cilveleri ve nakışları ve mazharları olan alemi bekadaki bakiyat ve ehli beka fenayı mutlaka biz zarure gidemez. Madem Cenab-ı Hakk'ın sıfatları ve esmaları daimi ve sermedidir, elbette onların ayneleri ve cilveleri ve nakışları, yani onların üzerine tecelli ettiği ayne, onların ayneleri ve cilveleri ve o isim ve sıfatlardan gelen cilveler, yansımalar ve nakışlar, süslemeler nerede? Onlar Cenab-ı Masiva üzerine, onların cilveleri, ayneleri ve nakışları masiva üzerine görünüyor. Nakışların mazharları olan alemi bakadaki bakiyat ve ehli beka fenaya mutlaka biz zarure gidemez. Dolayısıyla alemi bakadaki varlıklar onların nakışları, cilveleri ve ayneleridir. Dolayısıyla bunlar fenay mutlaka gidemez. Niye gidemez? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın esmasının ve sıfatlarının tecellileri, kısaca diyelim tecellileri, uzunca dersek ayneleri, cilveleri ve nakışları. Kısaca dersek tecellilerin, yani üzerine tecelli edecekleri varlıklar baki olmak zorunda alemi bakada. Yoksa tecelli edemez. Cenab-ı Hak Rahmeti, Rahman ismi ve Rahim ismi nimet verecek. Peki kime verecek? Cenab-ı Hakk'ın bu ismi sıfatı var. Değil mi? Rahman ismi var, Rahim ismi var. Gaffar ismi var. Affedicidir ahirette. Kimi affedecek? Dünyada da affediyor. Ahirette kimi affedecek? Affedilmesi gerekenler olacak ki affedecek. Rızık vermesi gerekenler olacak ki Rezzak ismi tecelli etsin. Rahman ismi olacak ki rahmetini tecelli ettirsin, onlara versin. Onlara lezzetleri tattırsın. Peki nasıl olacak bu iş? Karşıda bir şey olmasa bu isimlerin ve sıfatların tecellileri nasıl olacak? Dolayısıyla karşıda bir cismin olması lazım. Ki Cenab-ı Hakk'ın isimleri üzerine tecelli etsin. İşte bu da dolayısıyla alemi baka, yani ahiret alemi, alemi baka o yüzden kesin bir şekilde fenay mutlaka biz zarure gidemez. Gitse Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin ve sıfatlarının tecellilerinin sermediliği ve daimiliği ortadan kalkar. Ortadan kalktığı zaman o zaman sıfat ve isim de sermedi ve daimi olmaz. Sıfat ve isim daimi olmazsa haşa Cenab-ı Hak da sermedi ve daimi olmaz. Öyleyse tersten aldığımızda Cenab-ı Hak kendisi sermedi ve daimi olduğundan isim ve sıfatları da sermedi ve daimidir. Dolayısıyla isim ve sıfatlarının tecellileri de sermedi ve daimidir. İsim ve sıfatların tecellilerinin sermedi ve daimi olabilmesi için karşıda bir varlığın olması lazım. Yani karşıdaki varlık, biz buna Cenab-ı Hakk'ın dışındaki masiva diyoruz. Bu masiva, yani Cenab-ı Hakk'ın yarattığı o masiva eğer kesin olarak yok olursa bu isimler tecelli edemez. Böyle bir şey de olamaz.
Sürekli tecellileri gerekiyor. Sermedi ve daimidir tecellileri. Dolayısıyla ki varlıklar yani masiva beka alemi kesin bir şekilde fenay mutlaka gidemez. Bu yanlış bir şey. Üstad Hazretleri bunun ifrat olduğunu söylüyor. Evet, Kur'an-ı Hakim'in feyzinden şimdilik iki nokta hatıra gelmiş, icmalen yazar. Kur'an-ı Hakim'in feyzinden. Kur'an hikmetlidir. Kur'an-ı Azimüşşan hikmetli bir şekilde açıklar. Feyzinden şimdilik iki nokta hatıra geldi, icmalen. İki nokta hatıra geldi. Kısaca yazılacak bu konuyla ilgili. Hangi konu? Kullu şeyin halikun illa vecehu. Yani her şey helak olucudur, yok olacak. Helak olmak demek yok olmak demektir. İlla vecehu, ancak bir yönüyle. Onun bir yüzü ona döner. Ona dediği kimdir? Cenab-ı Hakk'a. Ne demek istiyor bu ayette? Diyor Kur'an Hakim'in feyzinden şimdilik iki nokta hatıra gelmiş, icmalen yazacağız. Kısaca yazacağız. Birincisi, Cenab-ı Hak öyle bir kadiri mutlaktır ki Adem ve vücut kudretine ve iradesine nispeten iki menzil gibidir. Gayet kolay bir surete oraya gönderir ve getirir. Cenab-ı Hak öyle bir kadiri mutlaktır ki ve huve ala kulli şeyin kadir. Her şeye kadir. Cenab-ı Hak için Adem ve vücut, yok olmak ve var olmak, yokluğa gitmek ve varlığa gelmek Cenab-ı Hakk'ın kudretine ve iradesine nispeten iki menzil gibidir. Yani iki oda gibi düşün. Bir eşyayı bir odadan bir odaya getiriyorsun. Bir sandalyeyi bir odadan aldın, diğer odaya getirdin. Bir elbiseyi diğer odadan diğer odaya götürdün, astın. İki menzil gibidir. Hatta bunun ötesinde bir şeydir. Yani bu bize göre de. İki menzil gibidir. Gayet kolay bir şekilde bir surete oraya gönderir ve getirir. Yani Adem'den vücuda, vücuttan Adem'e, varlıktan yokluğa, yani yokluktan varlığa gönderir ve getirir. Çok basittir. Bizim için nasıl ki bir sandalyeyi bir odadan başka yandaki odaya götürmek ne kadar kolaysa, bu Cenab-ı Hak için onun ötesinde. Onun ötesinde, yani beşeri olarak ancak bunu misal verebiliyor. O yüzden Cenab-ı Hak için bir varlığı, bir şeyi yokluktan varlığa, varlıktan yokluğa, yani Adem'den vücuda, vücuttan Adem'e gönderip geri getirmek çok basittir. İsterse bir günde, isterse bir anda oradan çevirir. İsterse bir günde, isterse bir anda. An nedir? Saniyeden daha küçüktür. Bir anda gönderir getirir. Hem ademi mutlak zaten yoktur. Ademi mutlak. Yani kesin bir şekilde yok olmak, kesin Adem zaten yoktur. Neden? Çünkü bir ilmi muhit var. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın bir ilmi muhiti var ki o ilmi muhiti, yani ne demek muhit? Her şeyi çeviren, her şeyin içerisinde olduğu ilim demek. Cenab-ı Hakk'ın ilmi budur.
Hem madem daire-i ilmi ilahinin harici yok ki bir şey ona atılsın. Cenab-ı Hakk'ın ilminin dairesinin dışında bir alan yok. Öyle bir alan yok ki, ilminin dışında bir şey yok ki bir eşya oraya atılsın. Böyle bir şey mümkün değil. Eşya oraya atılamaz çünkü ilminin dışı yok. İlmi her şeye kapsıyor. Daire-i ilim içinde bulunan Adem ise Adem-i haricidir. Daire-i ilim içinde bulunan Adem ise Adem-i haricidir ve vücudu ilmiye perde olmuş bir ünvandır. Cenab-ı Hakk'ın ilminin ilmi muhiti içerisinde yer alan Adem ise nedir? Bu Adem-i haricidir. Yani böyle vücudundan, dış vücudundan yani böyle sıyrılır, dış vücudundan sıyrılır, görünüşte yok olur ama o Cenab-ı Hakk'ın ilminin içerisindedir. Mesela şöyle düşünün, daha basit bir şekilde, hani böyle görünmez eşya, hani böyle görünmez elbiselerden bahsediliyor ya, görünmez elbiselerden bahsediliyor. O elbiseyi giydiği zaman kişi görünmüyor. Tamam mı? Kişi görünmüyor ama o kişi aslında var. Var ama görünüşte görünmüyor ama var. İşte Cenab-ı Hakk'ı için her şey Cenab-ı Hakk'ın ilmi içerisinde olduğu için onun dış vücudu Adem'e gitse bile onun asıl vücudu, manevi vücudu Cenab-ı Hakk'ın ilim dairesindedir. İlim dairesindedir. Hatta Adem-i haricidir ve vücudu ilmiye perde olmuş bir unvandır. Yani bu Cenab-ı Hakk'ın vücudu ilmiye, yani ilminin varlığına, ilminde olduğuna dair bir perdedir yani. Perdeyi açtığın zaman direkt ilimde o görünecek. O varlık. Hatta bu mevcudat-ı ilmiyeye bazı ehli tahkik ayan-ı sabite tabir etmiştir. Bazı ehli tahkik, yani hakikati araştıran, tahkik eden bazı kesimler, insanlar bu mevcudat-ı ilmiyeye yani görünüş itibariyle Adem-i harici itibariyle yok olsa bile ilim dairesinde olduğu için buna ne demişler? Ayan-ı sabite. Yani sabit bir şekilde onun ilminde, Cenab-ı Hakk'ın ilminde var olduğudur. Adem'den çıkıp vücuda gelmeden önce ve vücuttan tekrar Adem'e gidince her halükarda Cenab-ı Hakk'ın ilmi muhitinde bu sabittir. O bulunuyor ve ona ayan-ı sabite deniliyor. Yani sabit bir şekilde orada duruyor. Bunu o şekilde tabir etmişler. Öyleyse fenaya gitmek, muvakkaten harici libasını çıkarıp vücudu maneviye ve ilmiye girmektir. Öyleyse fenaya gitmek demek ne demektir? Kullu şeyin halik.
Yani her şey fanidir diyoruz ya, biz de diyoruz her şey fani, dünya fani. Öyleyse fena, fani olmak yani fenaya gitmek demek ne demektir? Muvakkaten geçici olarak dış elbisesini çıkarıp, hani o görünmez elbise giyenin tarzında muvakkaten harici elbisesini çıkarıp o vücut aleminde onu görünür kılan, mesela bazen ne oluyor? Bazen böyle yazılar oluyor. İstihbarata falan böyle eskiden kullanmışlar bunu deniliyor. Mesela yazı yazıyor, yazıyı görünmüyor, yazı mazı yok. O yazıya böyle bir şey sürdüğün zaman, bir silgi gibi böyle bir jöle tarzında bir şey sürdüğün zaman o yazı o zaman okunuyor. İşte bunlar bu muvakkaten harici libasını çıkarıp işte bu varlıklar, kainattaki varlıklar geçici olarak harici libasını çıkarıyorlar. Vücudu maneviye ve ilmiye giriyorlar. Onlar vücudu manevi ve ilmi vücuda giriyorlar. Ondan sonra onu sürdüğün zaman ondan sonra vücudu hariciye çıkmış oluyorlar. Dışarıdan biz onları görmüş oluyoruz. O silgiyi adeta o jöleyi sürdükleri zaman görünür oluyor. Jöle çıkarınca, silince jöleyi çıkarınca geri vücudu ilmiye ve maneviye giriyorlar. Onlar vardırlar ama biz göremiyoruz. Yani halik ve fani olanlar, yani halik ve fani olanlar, yani helak olanlar ve fenaya gidenler vücudu hariciyi bırakıp, dış bedenini bırakıp mahiyetleri bir vücudu maneviye giyer, daire-i kudretten çıkıp daire-i ilmiye girer. Demek ki onlar, yani halik olmak ve fena olmak ne demektir? Vücudu hariciyi çıkarıp dış vücudunu, yani bu mesela diyelim ki insanı düşünürsek bu bedeni çıkarıyor. Bedenden ayrılıyor. Ondan sonra onların mahiyetleri bir vücudu manevi giyiyor. Manevi bir vücut giyiyor. Şimdi önceki derste ne demiştik? Evliyalar vücutları temessül ederek yardıma geliyorlar ve görünüyorlar dünyada. Bahsetmiştik. Bu vücudu işte misali, vücudu misali o şekildedir. Onların mahiyetleri dediği, yani onların şekilleri, ruhani şekilleri neyse elbise çıkar, elbiseyi bu bedeni çıkardığın zaman onların manevi alemde ve ilim dairesinde o mahiyetleri, vücutları kalıyor. Yani bu evliyalar dünyaya geldikleri zaman bedenlerini giyip gelmiyorlar. Çünkü beden çürümüş. Ama ne giyiyorlar? Bedeni misali. <clears throat> Yani onların mahiyetleri, o ruhani manevi yapıları ne yapıyor? Bir vücudu manevi giyiyor. Mahiyetler bir vücudu manevi giyiyor. Vücudu misali giyiyor ve daire-i kudretten çıkıyor. Yani kudret dairesinden çıkıyor. Bedenin bulunduğu kudret dairesinden çıkıyor. Daire-i ilme giriyor. İlim dairesine girmiş oluyor. Şimdi başta ne dedik? Kulli şeyin halikun illa vecehu. Her şey helak olacaktır ancak bir yönüyle Cenab-ı Hakk'a bakar bir gözüyle. Bu ayetle ilgili Üstad dedi ki Kur'an'ın feyzinden hatırıma gelen iki şekilde İki noktada icmalen açıklayacağım. Birinci nokta bitti. Geldik ikinci noktaya. İkinci noktayı konuşuyoruz. Çok çok sözlerde izah ettiğimiz gibi, çok sözlerde izah ettiğimiz gibi her şey manay ismiyle ve kendine bakan vecihte hiçtir. Yani her şey eşya yani. Mahlukat manay ismiyle yani kendine bakan yönüyle bir hiçtir. Kendi zatında müstakil ve bizzati sabit bir vücudu yok. Yani kendi zatından bizzati sabit bir vücudu yoktur. Cenab-ı Hakk'ın sıfatı nedir? Kıyam bi nefsi. Duymuşsunuzdur, biliyorsunuz. Kıyam bi nefsi yani Cenab-ı Hakk'ın ayakta durması, varlığı kendindendir. Peki mahlukat öyle midir? Hayır. Mahlukat kıyam bi minallah. Allah'tandır. Allah ile ancak Allah'ın yardımıyla, takdiriyle, kudretiyle, iradesi ve ilmiyle ancak mahlukat, yani biz de onun içerisindeyiz, ayakta duruyoruz. Dolayısıyla bizim ve bütün mahlukatın kendi zatında müstakil ve bizzati yani zatından ileri gelen sabit bir vücudu yok. Değil mi? Sabit bir vücudumuz yok. Cenab-ı Hak ayakta tutuyor. Biz ismi azamları konuşurken hatırlıyorsunuz. Kayyum ve Hay ismini konuşurken Kayyum isminde Cenab-ı Hakk'ın bizi ayakta tuttuğunu, bir an Kayyum ismini üzerimizde çektiği zaman ve bütün kainatın üzerinde çıktığı zaman çektiği an bütün kainat yokluğa mahkum olacaktır. Yok olacaktır. Kayyum ismiyle ayakta duruyor bütün kainat, bütün mahlukat ve biz de Kayyum ismiyle duruyoruz. Dolayısıyla bizim ve bütün mahlukatın kendi zatında müstakil ve bizzatihi sabit bir vücudu yok. Ve yalnız kendi başıyla kaim bir hakikati yok. Kendi başımızda ayakta duran bir hakikatimiz yok. Fakat Cenab-ı Hakk'a bakan vecihte ise bizim yani ve mahlukatın Cenab-ı Hakk'a bakan yönüyle yani manay harfiyle olsa, hiç değil. O zaman hiç değil. Nedir ya? Çünkü onda cilvesi görünen esma-i bakiye var. Baki isimlerin onun üzerinde tecellileri var. Madum değil, ölü değil. Çünkü sermedi bir vücudun gölgesini taşıyor. Niye? Sermedi bir vücudun, sermedi bir vücut nedir? Cenab-ı Hak'tır. <clears throat> Sermedi bir vücut Cenab-ı Hakk'ın isimleri de sermedi ve daimidir. Dolayısıyla onların tecellileri yani gölgeleri onun üzerine düşüyor. Hakikati vardır. Dolayısıyla mahlukatın hakikati vardır. Sabittir, hem yüksektir. Ama ne ile? İsimlerin, Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin ve sıfatlarının tecellileriyle ancak bu mümkündür. Kendisi bizzati olsa bir hiçtir. Çünkü mazhar olduğu baki bir ismin, sabit bir nevi gölgesidir. Bir ismin, Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin Onun üzerinde tecellisi var. Ona mazhar olmuştur. Cilvesine mazhar olmuştur. Dolayısıyla o ismin sabit bir nevi gölgesidir. Dolayısıyla o mahluk sabit kalıyor. Nasıl sabit kalıyor? O ismin bir gölgesi olarak, bir nevi gölgesi olarak sabit kalıyor. Mesela düşünün, biz yürüyoruz, tamam mı? Yürüyoruz. Gölgemiz de yere vuruyor. Biz yürürken gölgemiz uzuyor. 1,5 metre, 2 metre bazen. Ondan sonra geçerken orada çamur var, pislik var, şu var. Gölge onun üzerinden geçiyor. Bize bir zararı oluyor mu? Yok. Peki birisi bizim gölgemiz, biz ayakta duruyoruz, gölge yere vuruyor. Taşla, sopayla gölgemize vursa, silah sıksa bize bir zararı var mı? Yok. Çünkü o bir gölgedir. Hiç gibidir. Ama biz var olduğumuz için o var. Biz olmazsak o da olmaz. Şimdi işte mahlukat isimlerin, mahlukat Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin gölgesidir. Sabit bir gölgedir. Biz var olduğumuz müddetçe gölgemiz de var olacak. İşte mahlukat da isimler var olduğu müddetçe mahlukat da var olacak. Bekada, bekayı kastediyor. Tamam mı? Çünkü dünyada kıyamet kopacak ve her şey yok olacaktır. Ama bekada bunlar devam edecek. Yeniden diriltilecek ve beka alemi devam edecek. Çünkü isimler bakidir. İsimler baki olduğu için bu mahlukat da, bekadaki mahlukat da isimlerin bir nevi gölgesidir. Dolayısıyla gölge olarak onlar da baki kalacak. Onların da gölge olarak bekası o şekilde devam edecektir. Hem kullu şeyin halikun illa veche. Her şey haliktir, yani helak olacaktır. Ama bir veciyle, ona bakan bir veciyle, Kasas suresi 88'dir bu. İnsanın elini masivadan kesmek için bir kılıçtır ki bu diğer yönüyledir. Çünkü başta ne dedi? Bunun birçok mertebeleri var bu ayetin dedi. İnsanın elini masivadan kesmek için bir kılıçtır ki bir kılıçtır. Yani bu ayet bir kılıç gibidir. İnsanın elini masivadan kesiyor. Masiva nedir? Cenab-ı Hakk'ın dışındaki her şeye masiva diyor. Bütün mahlukat. Var olan her şeye masiva diyoruz. Sevdiğin, sevmediğin her şey masivadır. Bütün mahlukat, bildiğin, bilmediğin, Cenab-ı Hakk'ın dışındaki her şey masivadır. Ama insan sevdiği şeylere müptela oluyor, yapışıyor, bağlanıyor. Böyle olunca ne oluyor? Böyle olunca yavaş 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 gönlü ve gözü ve kalbi oraya kayıyor. Zamanla ne oluyor? Zamanla Cenab-ı Hakk'ı bırakıp başka şeylere tapmaya başlıyor. Yani Cenab-ı Hakk'a tapsa bile bazen bir kısmından bahsediyoruz. Ama bakıyorsun ki bir şeyi Cenab-ı Hak'tan daha fazla seviyor ve önemsiyorsa artık o onun ilahı olmuştur. Mesele budur.
Allah'a inanıyor, itaat ediyor, ibadet de ediyor ama sevdiği bir şeyi Cenab-ı Hak'tan daha fazla seviyorsa, o Cenab-ı Hak'a göre daha fazla kalbini dolduruyorsa, dolayısıyla bu nedir? Dolayısıyla bu onun Rabbi hükmüne geçer. Onun Rabbi olmuştur yani bu. Dolayısıyla masivadan onun elini, yani kulun elini masivadan kesen nedir? Kulü şeyin halikun la veçhu, insanın, kulların elini masivadan böylelikle kesmiş oluyor. Kesen bir kılıçtır bu ayet. Böyle faydası var. O yüzden bunu mesela akşam ile yatsı arasındaki zikirlerde bu okunuyor. O da Cenab-ı Hakk'ın hesabına olmayan fani dünyada fani şeylere karşı alakaları kesmek için hükmü dünyadaki faniyata bakar. Dolayısıyla da ki bu dünyadaki hükmüne ne? Dünyadaki fani hükme bakar. Kesiyor yani, yok ediyor. Ama nerede? Dünyada. Ama baka alemine göçtüğü zaman orada hayat devam ediyor. Onlara orada varlıklar devam ediyor. Hepsi dirilmez. Ama dirilenlerin dışında dirilmeyenler Cenab-ı Hakk'ın ilminde varlığını devam eder. Dolayısıyla beka alemin devam edecek. Demek ki Allah hesabına olsa, manayı harfiyle olsa, livehcillah olsa masivaya girmez ki kullu şeyin halikun illa vecehu, kılıncıyla başı kesilsin. O zaman bir şeyi seviyorsan, Allah için seviyorsan, bir şeyi yapıyorsan, Allah hesabına yapıyorsan, manayı harfiyle yapıyorsan, yani Cenab-ı Hakk'a bakan yüzüyle yapıyorsan, livecillah olsa, bir yardım yapıyorsan, hareket ediyorsan, tedavi ediyorsan, zekat veriyorsan, sadaka veriyorsan, namaz kılıyorsan, her ne yapıyorsan livecillah olsa, Allah rızası için olsa, o zaman masivaya girmez. Bu artık masiva sayılmaz. Cenab-ı Hakk'ın hesabına sayılır. O zaman kulli şeyin halikun vecehu kılıncıyla başı kesilsin. O zaman bu kılıçla, yani bu ayetin kılıcıyla onun başının kesilmesine gerek yok. Çünkü Allah hesabına, masiva hesabına devre dışı kalıyor. Birini seviyorsun Allah için, bu kabuldür. Bu kabuldür. O muhabbet ahirete de gider. Allah için sevmişsen birini, o ahirete de gidiyor zaten. Verdinse zekatını, sadakanı Allah için zaten ahirete gidiyor, o bakidir. Bir iyilik yaptın, desinler diye yaptınsa o masivadır. Ayet onu kesiyor. Ayet o kılıçla olup onu kesiyor işte. Böyle. Elhasıl eğer Allah için olsa, Allah'ı bulsa gayrı kalmaz ki başı kesilsin. Allah için olsa bir şey, herhangi bir şey Allah için olsa, Allah'ı bulursa o zaman zaten başka bir şey kalmaz. Geride başka bir şey kalmıyor. Dolayısıyla başının kesilmesine gerek yok çünkü bir şey kalmadı. Her şey Allah'a mal oldu. Eğer Allah'ı bulmazsa ve hesabıyla bakmazsa her şey gayrı.
Namaz kılıyorsun, iyi kılıyor desinler diye. Zekat veriyorsun desinler diye. İyilik yapıyorsun desinler diye. O zaman Allah'ın hesabını bulmadığı için her şey gayret. O yaptığın her şey masivaya girer. O zaman ne olur? Kullu şeyin halikun illa veçhu kılıcını istimal etmeli, perdeyi yırtmalı, ta onu bulmalı. Eğer bizim böyle bir durumumuz varsa bu ayeti kullu şeyin halikun illa veçhe ayetini kılıç olarak kullanıp o perdeyi yırtmalıyız. Yani bizimle Allah arasına perde koyan o beşeri, menfaat, nefsi, şeytani, dünyevi perdeyi bu kılıçla kullu şeyin halikun illa veçhu ayetinin kılıcıyla o perdeyi yırtmalıyız. Perde yırtılınca ta ki onu bulmalıyız. Yani Cenab-ı Hakk'ı böylelikle bulmalıyız. El baki huvel baki Bedi'üz zaman Said Nursi. Bitti. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum elhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.